Berat, ilahi kurtuluşun durağı. Berat, günahlardan affa dönüş. Berat, şefaatin müjdecisi. Berat, Kur'an'ın levh-i mahfuzdan dünyaya indirildiği gece. Apaçık kitaba yemin olsun ki biz Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Biz gerçekten uyarıcıyız. O mübarek gecede her hikmetli iş katımızdan bir emirle ayırt edilir. Bu gece neredeyse Kadir Gecesi kadar değerli bir gece olduğu halde Kadir Gecesi Ramazan ayı içinde gizlenmiş, ancak Berat Gecesi Şaban ayında hangi gün ve gecede olduğu bir lütuf olarak bildirilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban'ın 13. gecesi ümmeti hakkında şefaat istemiş, bu şefaatin 3'te 1'i verilmiş. 14. gecesi yine istemiş, 3'te 1'i daha verilmiş. 15. gecesi yine talep etmiş, bu gece şefaatin tamamı ihsan edilmiştir. Bu şefaatten mahrum olanlar, devenin ürküp kaçtığı gibi Allah'tan kaçanlardır. Berat kandili, Şaban ayının 15. gecesidir. Aslı beraettir. Beraat sözlükte bir zorluktan kurtulmak ve beri olmak demektir. Bir sene zarfında vuku bulacak zelzeleler, olaylar, harpler. Bunların defterleri Cebrail aleyhisselama verilir. Rızıkla ilgili defterler Mikail aleyhisselama verilir ve öleceklerin defterleri Azrail aleyhisselama verilir. Her koşulda affa muhtaç olan insanoğlunun bu geceyi ganimet bilerek Hakk'a iltica etmesi, gözüne uyku girmeden seher vaktinde dua ve ibadet halinde bulunması gerekmez mi? Paha biçilmez hediyeler dağıtan bir padişahın huzurundan eli boş dönmek, hüsranların en büyüğü değil midir? İlahi, her hikmetli iş nezdimizde bir emir ile o zaman ayrılır. Buyurduğun mükerrem Şaban ayının 15. gecesi en büyük tecellin ile bildiğimiz, bilmediğimiz, senin bildiğin bela ve musibetleri bizlerin üzerinden kaldırmanı diliyoruz. Şüphesiz sen sonsuz güç ve kuvvet sahibisin, lütuf ve ihsanı bol olan Rabbimizsin. Amin.